Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, ne yapıyorum ben? Bakın, yazın buzluğa koyduğum yeşil fasulye. Yan yan doğradım böyle. Onu pişireceğim arkadaşlar. Buzluktan çıkarttım. Tabii ki olmazsa olmaz soğanımızı doğruyoruz. Soğanla güzelce kavuracağız. Et varsa et de atabilirsiniz. Et yoksa kıyma atabilirsiniz. Kıyma da yoksa sade kavurabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şöyle güzelce soğanlı, 2 tane 3 tane soğanla iyi oluyor arkadaşlar. Soğan iyi. Yani yeşil fasulyeye soğan çok güzel gidiyor. Ben beğeniyorum ikisini beraber. Fazla doğruyorum yani biraz. Tabii ki ne kadarsa fasulyeniz ona göre. Şu kadara yani 2 tane iyi olur. Ona ne kadar, 1 kilo var mı ki şu? Bilmiyorum ki vallahi 1 kilo var mı? Ben hep göz kareli yapıyorum da kiloyla işim yok ya. Yarım kilo, 1 kilo bilemem onu hiç. Neyse arkadaşlar, haydi şunu güzelce bir doğrayayım da terapi dozunuzu alın. Çoktandır almadınız elem. Gerçi her gün doğruyorum ya. Almanız lazım terapi dozunuzu. Siz istiyorsunuz diye vallahi doğruyorum. Bazıları da diyor ya sıkıldık artık. Bu da sıktı. Niye sıkılıyorsunuz ki? Her gün yemek yapıyor işte, kadının derdi. Mecbur yapacağınız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dışarıdan yemeğiyle olmuyor. Neyse haydi şunu bir diğer doğrayayım güzelce de şunu bir kavurayım, göstereceğim hadi. Evet arkadaşlar, soğanımızı doğradık. Aklıma sonradan geldi. Patates, 2-3 de patates atacağım. Çünkü o az şimdi. Kalabalığız bugün. Biraz çoğaltalım. İçine 2-3 de patates doğrayalım. Ha. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Şükür Allah'a. Biz iyi, iyi diyelim iyi olsun. İyi diyelim iyi olsun işte hayat. Bazen inişli çıkışlı. İnişli çıkışlı arkadaşlar. Günü günümüzü tutmuyor. Allah'ımın her gününe şükürler olsun da. Günü günümüzü tutmuyor. İyi diyelim, her şey iyi olsun. Öyle değil mi? Öyle. Bu havada soğuk ya. Ben donuyorum vallahi. Hiçbir güzel hava yok. Hafta sonu iyi olacak diyorlar ya, bakalım. İnşallah iyi olur. Şimdi bana laf söylemen, soyamıyorsun, kalın soyuyorsun falan filan demeyin şimdi. Şimdi aslında patatesi soyup da öyle başlasaydın dir gibi oluyorsunuz, duyuyorum. Ya arkadaşlar bazınız da diyorsunuz ki uzun çek videoyu, sohbetini seviyor. Ben de onun için şimdi konuşuyorum size. Yani bahçede bir gül var. Bin kere maşallah gülüm bir güzel kokuyor arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki bağ gülü.
Gülüm dünya ile güzel, hayat yaşanmaya değer. Ölmezsem kalırsam eğer hesabım var. Gülüm dünya ile güzel, hayat yaşanmaya değer. Ölmez de kalırsam eğer hesabım var, var. Evet arkadaşlar, hesabım var. Mahşer günü. Mahşere bıraktık biz hesabı. Allah'a bıraktık. Haydi arkadaşlar. Şunu güzelce doğradım. Size küçük bir de <laughs> gülümü söyledim. İçimden geldi. Olduğu gibi. İçimden böyle öyle istedim. Öyle geldi arkadaşlar. Ha, tamam mı? Oldu. Yeter. Çoğalttık bakın. Ha, az da kıymam var arkadaşlar. Az da kıymadan şöyle şöyle yapacağım. İçine kavuracağım hemen. Soğandan önce kıymayı şöyle şöyle yapacağım. Durun göstereyim. Ha, şimdi şeyimizi, patatesimizi şey ettim. Şimdi biraz kıyma. Kıymada ne yapıyorum kıymayı biliyor musunuz arkadaşlar? Bak birazcık tuz atıyorum içine şöyle hemen. Ha. Biraz da aman düşürdüm. Biraz da kimyon biraz da içine atıyorum şöyle köfte gibi olsun diye arkadaşlar, güzel oluyor. Ha, şöyle kıyma. Ha. Şimdi baharatlı tadı güzel olsun deyin arkadaşlar. Şöyle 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 gidiyorum. Şöyle şöyle köfte gibi. Bunu kavuracağım şimdi arkadaşlar. Tamam. Alın. Ha. Gördünüz mü? Şöyle hadi bunu kavuracağım şimdi. Ondan sonra soğanla. Önce bunu bir kavuracağım. Ondan sonra üstüne soğan. Bunu atıp kavuruyorum arkadaşlar. Daha sonra soğan da koyacağız. Önce şöyle bir kavuralım şimdi böyle. Şöyle amsiye tenceremizde kavuruyoruz biraz. Biraz kızartalım. Üstüne soğanını atacağım. Soğanla da kavuracağım arkadaşlar. Dağılmasın şöyle. Evet, ne var bunun içinde arkadaşlar? Sade tuz, biraz da kimyon. Başka hiçbir şey yok. Şöyle biraz kavuralım. Et olursa eti kavurursunuz böyle arkadaşlar. Ha. Şöyle gördünüz mü? Şimdi içine soğanımızı atalım. Biraz soğanı kavuralım.
Evet, şöyle arkadaşlar patatesini de atıyoruz. Şöyle biraz da patatesle pörseleyelim. Şöyle yani kavuralım. Ondan sonra salça da atacağız. Şimdi arkadaşlar biraz da salça koyalım. Salçasını şöyle salçayla şöyle gördünüz mü? Salça, biber salçası da koyabilirsiniz arkadaşlar varsa. Acı ya da tatlı nasıl isterseniz o arzu isteğe göre değişir. Şöyle güzel oldu bakın. Salça. Şöyle biraz kavrulsun. Ondan sonra şeyini atacağım. Fasulyesini arkadaşlar. Güzel oldu bakın. Önemli olan azıcık kavrulması. Şimdi arkadaşlar şeyimizi atalım, fasulyemizi atalım. Gördünüz mü? Fasulye yeterli değildi. Biraz çoğalttık yani. Az kıyma koyduk, az patates koyduk. Bunu ben yazdan koymuştum ama şöyle tamam. İçinde yok kalmadı. Tamam. Heh. Üstüne yine istediğiniz baharatları atabilirsiniz arkadaşlar siz. Ben sadece pul biber atıyorum. Biraz da toz biber. Ha. Şöyle az da tuzunu. Birazcık şey etsin, kavrulsun, ondan sonra tuzunu atacağım arkadaşlar. Tamam mı? Bakın harika bir şekilde kavruluyor. Ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar şöyle açalım biraz. Şöyle çok güzel bir şekilde kavruldu az. Buna birazcık biber atalım. Tatlı pul biber attık. Tatlı. Biraz tuzunu atalım şimdi arkadaşlar. Fazla. Ondan sonra buna şimdi buharlandı. Suyunu koyalım. Şöyle az bir şey de su koyuyoruz. Kaynayacak şimdi bu arkadaşlar. Tamam mı? Bakın harika bir şekilde oldu. Haydi ağzını kapatalım, bu pişsin. Gördünüz mü? İstediğiniz baharatı atabilirsiniz siz. Şimdi bu iki kaynadı mıydı hemen pişer arkadaşlar. Kapatacağım altını. Evet arkadaşlar şimdi şeyimizi pilav yapacağım arkadaşlar. Pilavımızı güzelce ne yapıyoruz? Kavuruyoruz önce. Yağsız da kızartabilirsiniz bunu arkadaşlar amsiyede. Yağsız. Ama yağ koydum ben.
Evet, unutmuşum arkadaşlar ya, hemen pirincini attım. Şimdi kavuruyorum biraz. Ha. Unuttum ya. Şehriyeler kızardıktan sonra arkadaşlar şeysini attık, pirinci. Şimdi biraz da tereyağı atıyorum. Şöyle az bir şey. Kavuruyorsunuz. Üstüne su koyacaksınız arkadaşlar. Burada iki tane pirincim var ya. Bir normal dolmalık pirinç. Pirincim azımış da. Biraz da o basmati'den. Tamam, şöyle güzel oldu. Üstüne su koyuyoruz arkadaşlar. Ben göz kareli yapıyorum ama sizler için şöyle bir bardağa ne kadar su koyuyorsunuz? Normalde 2 bardak değil mi? Bir bardak pirince 2 bardak su koyuyorsunuz. Ama pirinçten pirince değişiyor. Ben 3 bardağa şimdi 5 bardak su koyacağım arkadaşlar. 3 1'e 2 koyuyorsunuz normalde arkadaşlar. Ha, kaç oldu ya? Vallahi bilmiyorum kaç olduysa oldu. Ben şimdi göz kareli yapıyorum zaten. Bir bardağa 2 bardak su koyun. Tamam mı? Ben öyle yapıyorum. Çünkü bazen çok dirili oluyor. Pirinçten pirincine fark var. Ha, gördünüz mü ne kadar güzel oldu. Bir de tuzunu atın arkadaşlar. Tuzlu olmasın da. Ha. Okey. Oh, nefis. Haydi. Ağzını kapatalım, pişsin arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatalım arkadaşlar. Kaynayınca kapatacağım arkadaşlar. 1,5-2 dakikada ne kaynıyor bu? Kaynayınca kapatacağım. Havasıyla pişireceğim arkadaşlar bunu, tamam mı? Haydi. Bakın arkadaşlar, kapatıyor altını. Geciktim bile. Şuraya geldi miydi hemen kapatacağınız arkadaşlar altını. Ya da çekeceğiniz şöyle ocağın üstünde. Evet arkadaşlar, düdüklümüzün ağzını açtık. Bakın. Öf, nefis bir vaziyette görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir karıştıralım. Şöyle karıştırmadan da şöyle bakın. Havası gitti. Hemen nasıl pişmiş arkadaşlar. Harika bir şekilde pişmemiş mi? Bak hiç dağılma alma olmadı. Gördünüz mü? Ben buna hemen düdüklü, bunu da düdüklüye koydum arkadaşlar. 2 dakika kaynattım, kapattım. Bakın nefis bir şekilde oldu. Haydi gelin tadım yapalım arkadaşlar. Oh, nefis. Şu patatesi de tüm attım içine. Harika bir şekilde oldu arkadaşlar. Tadım yapalım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız şu yemeğin güzelliğine? Şu pilava bakın. Pişti. Daha havası bile, sıcaklığı bile bakın buharlı. Tane tane. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da.
Saatlerce ocağın başında kalmanıza gerek yok arkadaşlar. Düdüklüde hemen 1-2 dakikada kaynıyor. Havası gidince pişmiş oluyor. Saatlerce kaynatmayın. Masraf masraf. Bakın. Bir harika olmuş. Üstelik düdüklü var ya, patatesi dağıtmıyor bile. Hı? Vallahi lokum gibi erimiş. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Ama tane tane. Bakar mısınız? Bak köftelerime. Köfteler de içinde tane tane. Afiyet şifa olsun arkadaşlar yiyenlere. Ben yaptım. Evet. Nereden? Nereden? Fasulyeler. Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Afiyet şifa olsun. Yoğurt da yanına iyi gider. Ben çaldım yoğurdum. Durun onu da göstereyim. Durun. Bakın arkadaşlar. Durun. Şunu yeni çaldım. 2 gün oldu. Bakar mısınız? Bakın yoğurdum. Çok güzel. Bunu yeni yeni yaptım. Arkadaşlar bakın. Bu da yoğurt. Bakar mısınız? Bunu ben nasıl yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kaşıkta görünebiliyor. Şöyle yenecek nasıl olsa. Bakın. Gördünüz mü yoğurdumu? Ben yaptım. Nefis arkadaşlar. Bunu mikrovelede sütü bunda kaynattım arkadaşlar. Mikrovelede, mikrodalganın içine koydum. Ondan sonra 2 kaşık şöyle yoğurdu özedim. Hafif ılık. Çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Parmağınız hafif yanacak. Böyle özedim, karıştırdım. İçine döktüm. Mikrovelenin içinde bıraktım. Üstünü örtmedim. Mikrovelenin içinde bıraktım. 3-4 saat içinde kaldı. Öyle çalıyorum arkadaşlar. Bunu böyle bunun içinde kaynatıyorum mikrovele dalgada. Öyle arkadaşlar. Evet. Ev yapımı yoğurt ben yaptım arkadaşlar. Hadi afiyet şifa olsun yiyenlere. Gördünüz mü? Sizin için bir tane alayım. Çok güzel bir şey. Size cacık da yapacağım sonra. Hadi. Size dediysem yani ev halkına. Ev halkı çok sever arkadaşlar cacığı. Onun için. Tabii çünkü ben yapıyorum. Siz yemiyorsunuz. Ev halkı yediği için. Onun için ev halkına yapacağım cacık. Ama size de göstereceğim. Çekim yapacağım. Haydi arkadaşlar ne kadar konuştum le bugün. Aman hiç sevmedim bu huyumu. Bugün çok uzattım da uzattım. Sizin için. Siz konuş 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 diyorsunuz onun için. Kimisi de diyor ki iyi fırça çekiyorsun takipçilerine. Ne fırçası ya? Fırça çekmiyorum arkadaşlar. Ben konuşmam böyle. Allah Allah. Ben Şaziye karakterini anlatırken böyle biraz şey oluyordum, gıcık oluyordum Şaziye'ye. O yüzden şimdi aklıma geliyor konuşurken Şaziye kılıklı insanlar geliyor. Şaziye kılıklı dediysem arkadaşlar benim bir Neyse, çok konuşuyorum. Hadi sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Öpüldünüz.